Merhaba Oyuncu Ekip izleyenler. Merhaba canlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yepyeni bir ordu deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, asıl başlığımızın konusu olan Supercell'in bize hediye etmiş olduğu cevherler. Bu cevherler arkadaşlar dükkanda. Dükkana girdiğimiz an ücretsiz bir şekilde bizi karşılıyor. Büyük ihtimal bu bazı zararların telafisi olabilir. Hemen alalım bakalım. Hepiniz alın arkadaşlar.
Buradan bir tane bir şey alacağım ama sizce hangisini alayım? Kostüm mü alayım yoksa kozmik arka plan mı alayım? Bunu lütfen yorumlarda yazın. Hangisi daha iyi gider? Benim gözümde şu ejderha da var ama size kaldı artık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ordumuz bu şekilde. on altı tane ejderha, on tane minyon etrafı temizlesin diye. Görmezlik büyüsünü hemen gördünüz, davayı çaktınız zaten. Kraliyet yürüyüşü tekrardan bizlerle olacak. Kalemizi de hemen bu şekilde olacak kalede. Hemen dolduralım. Ve isterseniz bir savaşa gidelim. Evet arkadaşlar, fazla aramaya gerek yok. Bir köy buldum. Şöyle Max gibi gözüküyor. Sadece duvarları biraz şey. Gerçi o da Max'a yakın yani. Buna girelim arkadaşlar. Nereden girelim? Monolit tarafından girelim bakalım alabilecek miyiz? Alamazsak kraliçeyle üst taraftan bakacağız, bir şeyler yapacağız artık. Hadi bakalım. Ha, bu arada klan kalesi böyle olacak. Başladık. Hadi yemeyelim. Bir tane daha attım. Giremediler ya. Tüh, yanlış zamanda attık ama neyse. Bir tane daha patlattım. Bir tane daha patlattım. Girdik, tamam, çok iyi. Yaylı tuzaklar da bir değişmiş, kötü olmuş ya. Belediyeyi de alırsak tamam zaten. Dur gibiyiz. Ah be. Yapacak bir şey yok. Kraliçeyle yukarıdan başlayalım.
Evet. Gitti. Bastı. Bir M C'ye. Kraliyeti yetine kadar saldırıyor. Az daha ilerlesinler, ondan sonra saldırırız. Evet, şimdi tam ilerledi arkadaşlar. Belediye alması lazım. Alamayacak ya. Tekli var orada. Sıkıntı oldu. Erken kaldı. Bizim bir özelliğimiz daha var. Birazdan patlatırız onu. Güç gelmeyecek gibi ya. Kötü oldu bizim için. Gelirse valla güzel yani. Yuh güzel. Dandirik almamıza rağmen bir şeyler oldu. İyi, güzel. Ordu bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir iş yapıyor. Evet arkadaşlar, bir köy daha buldum. Böyle biraz değişik bir köy. Ama max. O bakımdan baktığımız zaman bir şeyler olacak gibi. Hemen klan kalesi boş ama ne yapalım? Ona göre değerlendirin işte. Ben monolit tarafından giriyorum o zaman. Tilkiyi kaybettik. Yapacak bir şey yok. D'ye doğru girersek çok iyi olacak. Ah be. İyi temizledi de. Neyse, hemen başlayalım arkadaşlar.
Bir hazır tutuyor. Kaldı. Çok iyi. Bir özellik kaldı öyle, çok iyi. Evet canlar, bu da bu şekildeydi. Biraz hızlı ilerledik burada. Çünkü köy biraz büyüdü. Bir de klan kalesini de hesap etsek işte birkaç adamımız daha azalacak, öyle düşünün. Bayağı bir ordu kalmıştı zaten. Her türlü aynı şeye denk geliyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz bilgilendirme videoları için yorumlara yazın. Cevher ne zaman gelir? Onun dışında ne zaman işte fiyatlar düşmüş, iyi oldu mesela. Bunların araştırmasını yapıp size dönerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Clash'la kalın.